Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İyi Pizza Güzel Pizza iki Part iki oynuyoruz. Devam ki. Çok bağırıyor, sesini kısalım. Aman vallahi haberleri dinleyemem. Evet. Ben bir telefonu şarjda tıkayım geleyim. <laughs> Tamamdır. <laughs> Tamam değil. Adam mıyız ne diyorsa. Şuradan başarılarımı bir alalım ilk önce. İki elmas. Gerek yok aslında benim elmas. Tahıl ya acı yok. Tamam. Tahıllı şeyler koymayacağım. Ee, peynir istemiyor büyük bir ihtimal o zaman. Uh. Hiçbir takılı tahıllı değil çünkü. Neyse onları en son koyarım, bir daha uğraşamam. İnşallah güzel yapmışsın. Bana bir süperme pizza. Ha tamam. Ne? Sucuk, sosis, mantar, zeytin, soğan, dolma biber. Sucuk, sosis, mantar, zeytin, dolma biber, bir de soğan. Ben unutmuşum onu. Böyle koyalım. Süperme pizza niye böyle? Yani süperme ne? Al bakalım ablam. İşte o. Of, kırmızı tişört çocuk karnı acıktırdı. İki süperme pizza lütfen. İki tane yalnız.
Al. Oha, on iki lira ba- bahşiş mi var? O çocuk hakkında bir süper pizza tadı domates sosunu çıkar. Yalnız etleri diğer her şeyi ayrı tutmanı tutmaya bayılırım. Aklında bulunsun. Tamam, sosu çıkaracağım. Ee, sos olmayacak. Ondan sonra etleri de olmayacak. Okey kardeş. İki dilim demişti. Doğru. Al bakalım. Ya sen domates sosu istemedin ki. Yarı etli yarı, yarı vejetaryen. Peki neden? Yarı etli yarı vejetaryen ne? Ay. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Al. on iki liramı aldılar. Evet, biri her şeyi almak istemiş. Tamamdır. Hızlı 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 hızlı. Hızlı yapıyorum ben. Değil mi yani? Al bakalım abla. Abla. Hadi anam. Biber, zeytin, pizza bir yarısında. Zeytinli pizza. İpucu. Yarısında yarısında sucuk, zeytin, dolma biber.
Diğer yarısında zeytin, soğan, dolma biber. Tamam. Ne dediğini anlamasam da şu an. Ay. Öf. Ondan ne diyordu? Ee, sucuk, se sucuk, zeytin, dolma. Sucuk, zeytin, dolma. Zeytin, soğan, dolma biber. Zeytin, soğan, dolma biber. Zeytin, soğan, dolma biber. Okey. Seni de hızlandıralım hemencecik. Verelim şuna. Şu küçük kıza. Kız da güzel anlatmıyor ki. Al. Ne diyor anne? Peynir hariç her şey mi? Yine başladık. Al bakalım ablamız. Sanki biraz daha daha iyi olabilir. Sana ne ya? Bir süper karışık ne? Sucuk burası. Ha, bütün hepsinden istiyor işte. Ben onunla uğraşıyorum. Ay dur bir dakika. Yine başladık. Bu sefer cidden bak. Bir tane şimdi şey gelir. Dilenci gelir. Al. Aa şey gelmedi. Dilenci. Yine üç gün oynamayı düşünüyorum. Bu arada yüz seksen lira mı? Oha. Ama bayağı bir kullanmışım. Neyse. Oo, tamam devam edelim. Ne diyorsun ya? Aa, hiç kimse yapmıyor. Tamam. Bir dakika şunu bir alayım ben. Devam edelim. Bol soğanlı pizza. Bol soğanlı pizza. Tamam.
Bol soğanlı dediği için aa, daha koyamıyormuşuz. O lafın gelişi söylüyordur onu zaten. <laughs> Yani mantıken. Al bakalım. Ha tamam tamam tamam. Ne diyor? Bana sos içermeyen peynirli. Sos içermeyen peynirli. Al ekmek peynir ye. Sıfır dilim istiyor bir de ya. Tövbe estağfurullah. Böyle deliler de var işte bazen. Dükkanıma geliyorlar. Zeytin hayatımın anlamı. Zeytinli pizza iki kere fırından geçir. İki kere fırından geçireceğimiz için. Kıt kıt kıt. Oo, teşekkürler. Yarı zeytin yarı soğan. Ne diyorsun ya? Yarı zeytin. Zeytin soğan sucuk. Zeytin soğan sucuk nerede? Sucuk. Vıdık. Vıdı vıdı. İnşallah doğrudur. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Johnny pizza. Doldur onu be, iki dilime. Tamam. Şimdi iki kere bütün hepsini. Ay unutmuş. Birazdan biter şunun dakikası. Hah tamam. Lan hepsinden istedin ya. Merakımdan patlayacağım. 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 Patlayacağım yani. Gıt gıt gıt. Gıt gıt gıt. Gıt gıt gıt. Al bakalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper mi süper pizza, hayatımda yediğim en güzel pizza. Hazır mısın? Sucuk ve sosis. Bir pizza istiyorum. Çok mişmiş olursa çok sevinirim. Sucuk sosis okey.
İki kere fırından istemiş. Abi demeyeyim. Neyse abi diyeyim, abi ne. Al bakalım çocuğum. Sana pizza için teşekkür ederim diyor bana. Zeytin. Nedense hep zeytini isteyenler iki kere fırında diyor. Yani hatırladığım kadarıyla. Önceki zeytinli miydi çok hatırlamıyorum. Tamam bana ne? Süper Bey'le aynı şey dedi. Ya öf. Arkadaşlar ona kadar çalışıyorum. dört saatim var. Daha çok işim var demek ki. <laughs> Al bakalım. Oha, pizza mı hayatını değiştirecek? Oh my god. İki tane Süpermen. Ee, bir tanesinin yarısında sucuk olmayacakmış. Nedenini bilmiyorum. Ablamız dedi. Bir tanesinin yarısında sucuk olmayacakmış. O da bunu. Sen mi istedin? Tamam. Fıt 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 fıt. Ya, heh. Oh be. Patlıcanımız tükenmez inşallah. Ay. Al bakalım. Bu Allah'tan destan yazmadı konuşurken. Aha, minnacık yazı. Oo, son iki saat. Peynirli pizza eksi sos ne ya? Al bakalım çocuğum. Çocuğum çabuk ol çocuğum. Heh.
Bir, iki, üç. Üç tane mantarlı pizza alalım. Ay şuna sos koymayı unutmuşum. Büyük bir ihtimal yani ben böyle anlıyorum. Man, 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 man deyince hep bunu anlıyorum ben. Al bakalım. Şimdi bir tane daha manlı pizza hazırlayalım. Al bakalım, bu da bir manlı pizza. Kıt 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 kıt. Al bakalım. Ay şiir yazdı bana. Gün bitti çünkü yani gitsin. Oha yüz altmış bir lira. Güzel. Sonunda yani dolma biber tutucu da alayım. Dolma biberi hep kendim koydum zaten. Mantar ve sosis pizzayı çıkmış. Peynir gelmemiş. Mantar ve sosis. Bunu istiyor. Kıt kıt kıt. Dans eden ayılar da var işin içinde. Ne diyor ya? İki pizza istiyorum. Şeyli olsun şu mor salatalık ne ya? Yeter. Hah, mor salatalıktan da ekleyelim. Adı öyleymiş bunun. Ben ne diyeyim? Adı bunun mor salatalık arkadaşlar. Siz bilmiyor muydunuz? <laughs> Şöyle koyalım. Bu da destan yazmada kısa bir şey dedi. Kalbi kara, bir tarafında sucuk olmayacak. Çok pişmiş dolduracağız. Bak bu çok kolay işte. En kolay bu. Ve en eğlenceli.
Ya, koy işte daha. Doldur dedin. Zeytin sossuz. Zeytin sossuz. Evet, sossuz. Kalbi kara yapalım bakalım. Tamam tamam hadi git. Sonra da pizza kalbi kara. Saat daha dört, daha çok çalışacağım. beş, altı, yedi, sekiz. Oo, daha altı saat çalışacağım. Tamam hadi sus. Tamam. Süpermen'in aynısı. Az zeytin koymuşum. Evet. Tamam hadi sus. Yürü. beş saat çalışacağım. Patlıcanlı pizza işte ya. Beni uğraştı. Hadi sen de gel abi. Onda on dedi gitti. Güzel bir çok konuşmadı. Onda on dedi gitti. İki sucuklu peynirsiz. İki sucuk. İşte şimdi. Üçüncü gün müydü arkadaşlar? Hatırlayayım. Evet, bu üç. Bir peynirli. Tamam, unutmam sosu. O kadar cahil değilim. Bana cahil muamelesi yapma.
üç saatim var. üç saat sonra eve gideceğim. üç gün boyunca uykusuz. yirmi dört çalıştım. yirmi dört değil yetmiş iki falan filan. Neyse. Niye buraya tıkladım ki? What? üç saatim var. Çok mutluyum. Süper karışık. Ay. Sesi soğan olabilir. Evet. Kıt kıt kıt. Kıt kıt. Bismillah. Ha. Oo, son bir saat. Ne diyor anne ya? Allah'ım yarabbim, böyle deliler de var işte. Hiç müşteri almayacağım. Bundan sonra. Ben müşteri almayacağım. Hayır git. Koş koş koş. Ha. Tamam, sana yardım ederiz. Bana o yüz lira verdi. Oha. Oha, az önce bana yüz lira verdi. Ay. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala like atın. Pardon, videolarıma like atın. Sizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa anladınız. <laughs> Şaka şaka. Nasıl isterseniz. Neyse. Ben en iyisi uzatmayayım. Şöyle yapacağım hatta, bir dakika. Tamamdır. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ay.